Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Construction Simülatör'de biyogaz tesisi inşa edeceğiz. Pis koku varmış şehirde. O pis kokuyu temizlemek için biyogaz tesisini inşa etmemiz gerekiyor. Bunun için çalışmalarımıza an itibariyle başlayacağız. Öncelikle bir şahısla iş yaptıracak olan çevre mühendisiyle bir konuşalım. Evet, bayan mı acaba yine? Ta orada. Gidelim yanına. Bol bol kazacağız. Nakliyelerimiz var. Ablacığım hoş geldiniz. Evet ben çalışacağım.
I can understand why the local residents are annoyed. When the wind blows the wrong way from the farms, the manure.
Evet ben de anlayabiliyorum. Koku. Evet tamam. Rüzgar çiftliklerin etrafından dönüyormuş. O yüzden pis koku yapıyormuş. Biraz rahatsızım. Hastayım. Biz kendi ekskavatörümüzü alalım. Şey yapmaya gerek yok. Kendi ekskavatörümüz de iyi. Atlas'a gir. Hemen bir gidelim şuradan tamir ettirelim bunu. Onarımı yapılsın. Yakıtını dolduralım. Şimdi gidebiliriz şantiyeye. Yine hızlı seyahatle gideceğiz. Çünkü yol bitmez. Bir saatten anca varız oraya. Tepe lambamızı yakalım. Biraz oyun fazla parlıyor ama yapacak bir şey yok yani, o da oyunun şeyi. Hızlansın bir, ondan sonra döndüreceğim. Takalım vites 2'ye.
Evet, durabiliriz. Bismillah. Arazi ıslahı. Tamam, onu aldık zaten. İş yükü baya baya çok, toprak çok fazla. Biz şöyle yapalım. Toprak çok fazla. Biz şu makinemizi bir sıfırlayalım. Bu kalsın burada. Bundan bu iş bitmez çünkü. Hemen gidelim. Büyük ekskavatör kiralayıp büyük ekskavatörle yapalım. Çünkü bu iş bizi 2 saat götürür. Nerede o büyük ekskavatör? Bu orada iş yapmaz. Bu daha iyi olur. Bakalım yine. Var mı daha büyüğü? Daha büyüğü yok. Şu en iyisi galiba. Evet, bundan daha çok iş götürürüz. Bunun şeyi, bomu büyük. Baya büyük bir iş yapacağız çünkü. Elimize ayağımızı bulaştırmadan hızlı bir şekilde yapalım ki erkenden bitsin.
Evet, böyle iyi. Hı. Makineyi bayağı zorluyor ya. Paletler yukarı kalktı vallahi.